Hepimizin yakından bildiği gibi kamuoyunda hekim zammı olarak adlandırılan çalışma diğer tüm sağlık çalışanlarının tepkisiyle karşılaşınca isabetli bir karar ile yeniden değerlendirilmek üzere bütçe görüşmelerinden sonra bırakılmıştır. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan yüz yetmiş bin sağlık işçisinin yetkili sendikası olarak sağlık işçisinin emeğinin hakkını istiyoruz. Bizleri de sağlık çalışanı olduğumuz gerçeğini şartsız kabulünü istiyoruz. Nimet külfet dengesinde eşitlik istiyoruz. Ee, sağlık hizmeti, hizmeti verirken işçinin de emeğinin görülmesini istiyoruz. Sizler kabul etmeseniz de sağlık ekip işidir. Bizleri mali haklar üzerinden birbirimize düşürmeyin. Bizler iş yerlerindeki çalışma barışını koruma çalışırken eylem ve söylemlerle bu birlikteliği baltalama, baltalamayın. Sağlık çalışanlarının tamamı pandeminin kahramanıdır. Ortada bir paylaşım varsa herkes hakkı olanı almalıdır. Biz sağlık çalışanlarının hizmeti nefes gibidir. Kesilince hissederiz. Saygılarımızla Öz Sağlık İş Bitlis Şube Yönetimi.